Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi klimamızın panelini sökeceğiz. Nasıl sökeceğimize gelirsek şu üstte iki adet vidası var şurada. üç adet de aşağıda var. Onları da sökeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra paneli elimize alacağız ve lambalarını değiştirmeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, sökmeyi bulamadım. Yalnız size şöyle bir ipucu göstereyim. Vidaları tekrar şuraya vidaladık arkadaşlar. Buraya ve buraya. Gördüğünüz gibi. Şu paneli de açmak için şu üstte tırnaklar var arkadaşlar. Şurada, şurada. Bakın şurada ve şurada. üç tane bir tırnak var. Bu tırnaklara tam bu şekilde tornavidayla arka kısmından, üstüne değil, gördüğünüz gibi tam arka kısmından bastırıyorsunuz. Tırnak aşağı doğru eğiliyor ve oradan atıyor. Aynı şekilde buna, buna ve buna yapıyorsunuz. dört tane birden. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Daha sonra panelimiz asıldı. Bu panelimiz geliyor arkadaşlar. Düğmeleri de çıkarttık gördüğünüz gibi. Şimdi geri kalan işlemleri halledeceğiz. Bu paneli de çekerek çıkarttık. Şimdi karşımızda ampuller var gördüğünüz gibi şurada. O ampulleri değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ampulleri söktük. Gördüğünüz gibi ikisi de yanmış, simsiyah olmuşlar. Ancak bu ampuller T beş değil arkadaşlar. Dipsiz ampul ama T beş değil. Bunun koduna bakacağız ve buna göre ampul alacağız. Evet arkadaşlar, ampullerimizi aldık. Şimdi yerlerine takıyoruz. Taktık buraya. Bunu da takalım. Gördüğünüz gibi düşürdük. Evet arkadaşlar, diğerini de takalım. Gözünüzün önünde. Evet, taktık. Evet arkadaşlar, ampullerimizi taktık. Şimdi gördüğünüz gibi kontağı taktık, çevirdik. Ancak yanmadı. Şimdi farları yakıyoruz ve görüldüğü üzere yanıyor arkadaşlar. İşlemimiz hepsi bu kadar. Şimdi toplayacağız. Bakın gördüğünüz gibi farları kapattığımızda sönüyor lambalar. Şimdi toplama işlemine geçelim arkadaşlar. Öncelikle e, panelimizi yerine takıyoruz. Şöyle takacağız arkadaşlar, pardon. Şöyle gördüğünüz gibi panelimizi taktık. Yerine çıt diye oturtuyoruz arkadaşlar. Daha sonra panelimizi takıyoruz yerine. Daha öncesinde panelimizi takmadan önce düğmemizi takmayı unuttuk arkadaşlar. Şimdi panelimizi yerine yerleştiriyoruz. Şu şekilde olacak.
Gördüğünüz gibi panelimizi yerine yerleştirdik ve işlem sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi panelimizi toplayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle şu alttaki vidaları takacağız. Evet arkadaşlar, sağ ve sol taraftan yeni videolarımıza göz atabilir ve kanalımıza abone olup beğenebilirsiniz. Teşekkürler. Ve tüm işlemi tersine yaptıktan sonra görüntü bu şekilde oluyor arkadaşlar.